Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben çok garip bir video ile karşınızdayım. Bu video seri olmayacak. Ama çok garip, bakın. Ben de baktığımca inanamadım. Çok garip. İki, günün ikinci videosu. Çok garip harbiden, bakın. Benim en fazla izlenen videom beş yüz on altı görüntülenmeli videom. Ve bunun analizlerine bakacağız. beş yüz on altı görüntülenme bir virgül üç saat mi? Yani bunun izlenmesi yaklaşık bir saat otuz dakika herhalde. Bunun için hani dört bin saat gerekiyor ya. Herhalde o mantıktan düşünülmüş. Ee, dur. O mantıktan düşünülmüş. bir virgül üç saat. Bu videoda var ya, beş on saniye kitleyi elinde tutmak için önemli anlar. Ortalama görüntülenme yüzdesi yüzde yetmiş bir virgül sekiz. Yani bu videoyu her o gören on kişiden yedisi bu videoyu izlemiş. Hmm, bakıyoruz. Grafik kılavuzuna bakalım. Neymiş? Kitleyi elinde tutmak için verilen zaman. İşte burada anlamadım. Neyse. Erişimine bak bakın. sekiz tane abone kazandırmış bu video. İkisini çektim, izlenmedi. Ben de sonra başka yapmadım. Oha! Pardon, özür dilerim. Yani bakın, sekiz yüz doksan bir kişinin önüne çıkmış bu video. Onlardan beş yüz on altısı, beş yüz, beş yüz on altısı bu videoyu izlemiş. Gösterimden tıklama oranı her on kişiye göstermişler. on kişinin yedisi gelmiş. Bu da ne eder? Yaklaşık beş yüz on dört, e, hesaplamam çok da umurumda değil. beş yüz on altı görüntülenme, benzersiz izleyici sayısı. Bu nasıl? Sonuna kadar izlemiş dört yüz altmış kişi var veya birkaç defa izlemiş. Bakalım bakalım. yüz altmış üç. YouTube videomu önerilenlere çıkarmış. Çok güzel bir şey. Bundan sekiz abone kazandım. Önerilenlere çıkardığı içerikten yüzde altmış altı virgül üçü. Gösterimden gelen izleme sayısı altmış dokuz. Ortalama görüntülenme sayısı sıfır sekiz. Gösterimlerden gelen sayısı ikide iki kez tekrarlamak gibi düşünün. Çok güzel bence. Neyi bu anlamadım.
Etkileşime bakalım. Çok garipti ama. İzlenme süresi bir virgül üç saat ve tam tamına sıfır virgül dokuz. Hmm. Beğenme oranı yüzde doksan. on kişinin dokuzu beğenip biri dislike atıyor herhalde. on üç saniyelik video hep dokuz izlenmiş. Kitle elinde tutma. Ortalama görüntülenme süresi değil. Süresi dokuz saniye, on üç saniye, on üç saniye video. Ortalama görüntülenme yüzdesi yetmiş bir. Baya güzel yani. Bitiş ekranını yapmamışım. Sıra kitle. Çok merak ettim, bakın. Bakalım. sekiz tane abone kazandırdı bana. Bu benim çok zoruma gitti şimdi. Aşağıda da çok garip bir şey var. Abonelerden gelen izlenme süresi bakın. Ya bana yüz kişiden bu videoyu izleyen yüz kişinin doksan üç kişisi kanala, nasıl desem, yüzde doksan üçü kanala abone değil ama izlemiş videoyu. yüzde altısı da, yani altı kişi de abone olup izlemiş. Yaş ve cinsiyete bakıyoruz. yüzde otuz dokuz kadın, yüzde otuz dokuz virgül dokuz hatta kadın, erkekler ise yüzde altmış virgül bir. Bakın yaşlara bakın. on sekiz yirmi dört yaş yirmi yedi, yüzde yirmi yedi, yirmi beş otuz dört yaş yirmi sekiz, otuz beş kırk dört yaş yüzde kırk dört. Garip değil mi ya? Yaşlılar izliyor benim videomu ya. Niye? Ben çocuklar güzel videolar ediyorum, bakıyorum yaşlar. İlla kısıtlama getirir mi? Bir de var ya, benim o Minecraft videom ev vlogu neden az izlendi diye sorarsanız telif haklarından telif yedi. O videomu da göstereyim size. Başlıca alt yazıyor. Çok, bu da garip bak. En çok görüntülenme sayısı sahip coğrafya böl coğrafi coğrafi bölgeler. Türkiye'de yüzde seksen üç, yüz kişinin seksen üç kişisi Türkiye'den, yüzde ikisi de Azerbaycan'dan. Daha fazla göster diyelim. Bakalım. Bastım, bas bastım. Heh. Türkiye, Azerbaycan. Türkiye He, bir dakika dur. Anlamaya çalışıyorum şu anda. He tamam, şimdi size anlatayım. dört yüz otuz izlenme Türkiye'den, on beş izlenme Azerbaycan'dan, öbür izlenmeleri göstermiyor, bilmiyorum. Ee, Türkiye'de yüz dokuz saniye izleniyor ama Azerbaycan'da on saniye izlenme süresi. İzlenme saati orada çok az, düşük çünkü on beş kişi. Burada yüzde seksen iki gibi büyük bir oranı Türkiye'den izlemiş coğrafya açısından. Trafik kaynağı ne? Az önce baktım acaba. Telif hakları yedi mi acaba bu videom? Benim bütün videolarım telif yiyor arkadaşlar. Bütün videolarım sayılır. Benim yaptığım videolar telif yiyor. Her şey, her şey. Ay, bunları açıklayacak zamanım mı? Bakın size telif yediğim videoları göstereyim. Bir sürü benim telif haklarından yorumlarım kapanıyor. Videomu artı on sekiz yapıyorlar. on sekiz yaşında eğer hani hesap açıyorsun ya, yaş belirliyorsunuz. on sekiz yaş altından seçerseniz o videoyu, benim videomu izleyemiyorsunuz. Yorumları kapatıyor. Bazen videoyu siliyorlar. Bazen şarkı koyduğum için şarkıdan e, ne des, nasıl desem, o şarkıcı herhalde veya o şarkı telifli bir şarkı diyelim. O şarkıyı direkt öyle hiç bakmadan, gözün yaşına bakmadan resmen diye çat diye siliyorlar. Bir dakika size göstereceğim. Bakın. Son videolarımda değil. Food Draft kutu açılımı. Telif hakları. Artık yazılı videolar telif hakları. Bakalım başka. İkinciye dedim telif hakları. Bir sürü bir sürü var. Daha var var. İlk Brawl Stars dedim telif hakları. Allah'tan benim e, bugün attığım videom telif hakları yemedi. Yiyebilirdi çünkü. Daha aşağı inelim. Göreceksiniz videom silindi. Var ya benim şey göstereyim size. Şunu elli yapayım. Nereden göstereyim? Benim e, TikTok attığım videolar Heh. Yaptığım vazo ilk ve son hali. Telif hakları. Brawl Stars TikTok videoları telif hakları. Bu normal telif hakkı değil arkadaşlar. Heh, telif hakları hak talebi nedeniyle videonuzdan paraya uygun değil. Mesela ben para kazanmam açık olsaydı bu şey olmayacaktı. Bak, rakipler G G değil. Gitme, nereye gittin? Hayır. Video analizi. Ya üf git be. Bak gösterecektim. Tam gösterecektim. Şey oldu ya. Heh, bak göstereyim şuradan. Aşağı in. Bak engellendi, telif hakkı yedi. Bunda bir daha size bir uyarı. Bir daha asla ama asla Enes Batur'un şarkısını videonuza koymayın. Bak engel yedim, telifledi. Engel neden yemişim? Yiğit. Bu video telif hakkı korunan metre bulunuyor. Bunun sonucu dünya genelinde engellendi. Bu videoyu kimse izlemedi ama ben yenisini attım. Tabii ki de. <laughs> Ne sandı? Nasıl hiç görüntülenme oldu? Hiç anlamadım. dört K oldum. Başka telifim yok. İlk başlarda hiç telifim yok. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Bir, iki, günün ikinci videosu da uzun oldu. Bugün benden bu kadar. on dakikalık video, görüşmek üzere. Bye bye.